Dostlarım, biliyorsunuz bir süre önce YouTube kanalı açtım. Ve buraya benim ilgi alanıma giren, dinlediğim, izlediğim, etkilendiğim bir takım fikir önderlerinin, bir takım düşünürlerin videolarını yükledim. Beni şekillendiren ve hususiyetleri olduğuna inandığım bazı paylaşımları oraya koydum. Ayrıca yıllardır zaten TRT vasıtasıyla sizlere iletme şansına eriştiğim şu naçizane sesimin, nefesimin üflendiği o güzel musiki eserlerini de oraya yükledim. Ama tabii amaç aslında diri ve canlı olan bir şekilde orada var olmak. Dolayısıyla bundan böyle inşallah çekeceğim bu videolarla anda taze taze sizlerle geçmişten bugüne ve hatta yarının kurgusunda El'İz'in yaşantısını, El'İz'in hallerini, El'İz'in dünyasını paylaşmak istiyorum. Zira ben inanıyorum ki bizler ayrı gayrı varlıklar değiliz, birbirine uzak değiliz. Sadece belki birbirimizin halini şimdilik bilmiyoruz. Birbirimize temas etmedik. Ama emin olunuz ki hepimizin her bir sözü, her bir hali, her eylemi aslında birbirine etkiliyor. Ve aslında biz eğer daha iyiye, daha güzele doğru yürümek istiyorsak el birliğiyle güzelleşmenin, iyileşmenin ve adalet terazisini dosdoğru kurmanın çabasına girmek durumundayız. Kendi haline bırakarak olmaz. Kendi haline bırakarak olmaz. Bir bütünün parçalarıyız. Hepimiz ayrı ayrı bir bütünün, en mükemmel bütünün değişik veçelerini oluşturuyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Ve ne kadar kutsal ve ne kadar hikmetli ve de ne kadar çok sorumluluğu var. O halde Bir zamanlar bana uzak olan, şimdi benim hayatım, şimdi hayal ettiğim anda bir anda benim olacak. Ve şimdi sana çok uzak olan aslında senin şu anda benim haberini verdiğim geleceğin. İstiyorsan, bunu talep ediyorsan, hani tasavvuf büyüğünün dediği gibi talebin neyse sen osun ve gerçekten böyledir. Ne istersen onu alacaksın. Yarınını bugünden kurmaktasın. O halde el birliğiyle bana ışık tutanların tuttuğu ışıklar nispetince olamasa da ben de sana kendimden haber vererek aslında senin de yalnız olmadığını, eğer kendi yolunda, kendi varlığının yolunda yürüyen bir talipsen, zorlandığın meselelerde aslında benim de o yollardan geçtiğimi ve bulduklarımda, bildiklerimde günün birinde kendini bilip bulabileceğini sana söylemek için buradayım. Bir zamanlar konuşmasını bile yapacağımı düşünmediğim şeyleri yaklaşık 4 sene önce yazar oldum. Yazmaya başladım. Elbette çok okuyan bir insandım ama çok okumanın günün birinde yazı yazmaya sebep olduğunu söylerlerdi. Ben o güne kadar deneyimlememiştim. Çok okumakla ilgili olduğunu zannetmiyorum aslında meselenin. Sadece söyleyecek sözün biriktiğini hissediyorum. O birikme bir yerde taşma oluyor. Cömertçe taşıyor kendi varlığında. İşte ben onu yaşadım ve istiyorum ki yazdıklarımı, çünkü onların hepsi benim adım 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 kazdıkça bulduğum şeylerdi. Sana diyeyim onları. Seninle paylaşayım. Ola ki günün birinde sende de aynısı olmayabilir ama buna benzer şeyler gerçekleşirse korkma, çekinme, havaya da girme. Kabul et. Öyle olduğunu, olabildiğini bil istedim. Sadece bu kadar. Ve bu niyetle paylaştığım zaman sevildiğini ve aslında bana özelden yazan dostların da pek çok şeyi bulduk kendimizde dedikleri bir yazıyı şimdi sana kendi nefesimle okumak istiyorum. Bir zamanlar Çok sordu insanlar bana. Neden, neden kapandın hanene? Neden yoksun? Neden artık uzaksın? Neden eskisi gibi gelmiyorsun? Ve ben de bana sorma dedim, bana sorma. Sonra sorabileceklerini, haklı olduklarını düşünerek bir izah yapmak istedim sevdiklerime. Ve kelama gelmese de kaleme gelen şu yazıyı yazdım. Bana sorma. Bana sorma. Neden tek başınalıkta demirlediğimi. Ezelden beri demlediğim varlık şarabımı yeni açtım. Kokusundan bile meslik halindeyim bu aralar. Onu içeceğim. Bana sorma, bana sorma seni dinleyip dinlemediğimi. Bil ki sitem etsen de fark edecek durumda değilim. Can kulağım yeni başladı işitmeye. Kendi canımdan ses geldikçe hayran oluyorum kendimden duyduklarıma. Kendimle hasbihal etmekteyim. Bana sorma, bana sorma ne olur işimi, planımı, hayalimi, dünyanın halinin ne olacağını. Bilemem, bilemem, merak da etmiyorum, bilemem. Bir görüş zevki yakaladım ki içimde, bu keskin görüşte senin gördüğün ve senin dert ettiğin gibi görünmüyor alem bana. Israr etme, ısrarın faydası yok. Kendimde gördüklerimi de sana kıyıp da söyleyemem. Bana sorma. Üzerime sinen kokunun, gözümdeki bakışın, halimdeki garipliğin esrarını. Bir öyle bir böyleyim, farkındayım. Ama derin bir yanmadayım. Kokum ateş, gözüm ateş, halim ateş. Ve biliyor musun, zerrece şikayetim yok. Sadece merhamet ve kolaylık dilemekteyim. Öylesi daha diye can atmaktayım bu yanmaya.
Ah, bana sorma. Herkes bunca koştururken, herkesin bu kadar çok acelesi varken bendeki bu yavaşlığın, bu durgunluğun ne anlama geldiğini. Yürüdüğüm yol o kadar uzun ki bunca ömrün bakiyesiyle doluyum. Kararlı bir sabırla yavaş yavaş temizlenmekteyim. Yavaşlığım kendimi bilmemden. Acele edemem. Bu iş aceleye gelmez. Ve bana sakın sorma senin için neleri feda edebileceğimi. Bilmelisin ki geri dönülmez bir güzergahın, ah, çok mutlu bir yolcusuyum. Varım sandığın adreste değilim artık. Senin ya da herhangi başka bir şeyin hükmüne talip olmaktan da, gözümde değeri pula dönmüş bağlılık ve bağımlılıklardan da çok uzağa düştüm. Kurbanımı artık sana kesemem. Kesemem. Eğer istersen, soruların cevabından özgürleştiği o yerde sen de gel. Yeniden buluşalım. Olanları, olmakta olanları seyredelim. Her anımızı kutlayalım. Ruhumuzu o günün renklerine boyayıp gökkuşağı neşesini yaşayalım. Gel, istiyorsan, gerçekten istiyorsan, sen de gel. Sonsuzluğun nefesiyle yeniden doğalım. Evet, bu Bana Sorma diye kaleme aldığım bir yazı idi. İnsanların bana sormaya hakkı olan soruların bir cevabı olmalıydı. İşte cevap buydu. Ve bu demler yaşandı, yaşanmakta. Lakin şunu bilmeli ki insan her an bir diğerinden farklı akıyor.
Bu güzellik, bu keşif her günün konusu olmayabilir. Bir ara çok koşar, sonra durur, günlerce bir hazmeder, sonra yeniden başlar. Sonra bir bakar, farklı realiteye uyanmış, bu sefer onun hakikatini yaşamaya başlar ve orada gelişir. İnsanoğlu böyledir. Dolayısıyla bana sorma ama ben senin dostunum. Bana sor. Dilim döndüğünce sana cevap vereyim. Sevgimle kucaklıyorum güzel dostlarım. Nicelerinde görüşmek üzere. Sizlere şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum. Hürmetle.